Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım, bu videomda sizi e, çok güzel bir yere, e, çok güzel bir insana, e, e, çok yakın arkadaşımın babası sevgili e, Adem amcama götüreceğim. E, güzel bir kümese gideceğiz dostlarım, İstanbul içi. Güzel insanları ziyarete gideceğiz. Tabii ki boş gidecek miyiz? Boş gitmeyeceğiz. Bakın şurada koli. <laughs> Anlamışsınızdır ne götüreceğimizi. Dostlarım, şöyle miski yavrularımdan son yavrum. Maalesef ayağı, bir ayağı biraz çapraz. Gel bakalım, yakaladım seni. Gel. Adem amcamız da uçacak dostlar. Çünkü ben bu ara kuşlara yetişemiyorum uçum anlamında. Zaten bu dönem uçum mevsimi değil. Şöyle onu kolye koydum. Hem anlatacağım hem videoma devam ediyorum dostlar. Ee, Adem amcamız emekli. Ee, vakti var. Şimdi ileride önümüzdeki süreçte günler kısalacağı için ben bu son yavruları sökemeyeceğim dostlar. İstiyorum ki e, bizim kuşlarımızı orada da görelim. E, aynı zamanda e, Adem amcamıza hediyemiz olsun. E, ve e, eşimiz de dostumuz da bizim kuşlarımızdan bulunsun dostlarım. Şimdi bu Araplardan da bir tane seçeceğim. Bakın şunla, şunla şu son Arap yavrulardan. Bunlar yumurta ikizi. İkisi kardeş. Yumurta kardeşi dostlarım. Geç bakayım lan. Şimdi hangisini götüreyim bilmiyorum. Tamamen şansa kadere olacak. Bakın biri bu. Lan ne çirkin duruyorsun be. Kamerayı hiç çekmiyor dostlarım. Çok güzel, çok güzel. Tatlılar normalde. Biri de bu. Ee, şöyle. Bismillah diyor ve bana yakın olanı alıyorum dostlar. Adem amcamıza geçiyor. Kardeşi de bende kalıyor. Bunlar direkt Araplarımızdan, e, herhangi bir çalışma kuşu falan değil. Orijinal Araplarımızdan. Aman aman aman, koli de düşecek gibi olmuş. Rüzgar da var. Bakın dostlar, böyle bir yerden bir yere kuş götüreceğimiz zaman da mutlaka şöyle içine gazete kağıdı yırta, yırtmamız gerekiyor. Bir saniye gösteremedim. Bakın böyle ince ince gazete kağıdı, çünkü ayakları pislenmesin, paçaları pislenmesin kuşların. Bakın böyle bir tane Arap'ımız, bir tane de miskimiz. Şimdi Adem amcamıza gidiyor. Güzel bir yere götüreceğim sizi dostlar. Ee, videoyu takipte kalın, izleyin. Ee, güzel bir insana, ee, güzel kuşları olan yeri de çok güzel bir. Şimdi ben kümeslerimi kapatacağım. Kolimi alıp arabayla inşallah yola çıkıyorum. Ee, videomu da orada tekrar açacağım dostlarım. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Evet dostlarım, Adem amcamıza doğru yolculuğumuz devam ediyor. Burası İstanbul'u özleyen ve merak eden arkadaşlar olabilir. Burası E beş Şirin Evler mevki. Zeytinburnu'na doğru gidiyoruz dostlar. Kuşlarımız yanımızda, şöyle yavrularımız yanımızda. Bugün günlerden pazar. Çok yoğun bir trafik yok. Yani şöyle görün, araba kalabalığını görün. Bu bizim için yoğun değil dostlar. <laughs> Bir on dakikaya herhalde Adem amcaya varmış olacağız. Normalde İstanbul böyle trafik genelde gıdım gıdım gider. Dur kalk, dur kalk, dur kalk şeklinde gider. Bu da biz İstanbul'da yaşayanları sıkan, yoran bir durum. Durumlar böyle. Burası Şirin Evler dostlar. Böyle burayı da size göstermek istedim. Bakın yoğunlaştı şu an. Ee, araba hareketi ağırlaşmış durumda. Birazdan dur kalka dönebilir. Sıkıntı yok. Ee, güzelce temiz bir şekilde varacağımız yere varalım. Ee, geç olsun güç olmasın dostlar. Tamamdır dostlar. Ee, varacağımız yerde inşallah Adem amcamızla videomu tekrar açacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Evet dostlarım, değerli büyüğümüz Adem amcanın yanına gelmiş bulunmaktayız. Selamünaleyküm Adem amca.
Aleykümselam Önder oğlum, hoş geldin, sefa getirdin yavrucuğum.
Hoş buldum. Nasılsın? İyi misin?
Nerelerdesin ya? Çoktan beri görüşemedik, özledik.
Vallahi mümkün olduğunca gelmeye çalışıyorum Adem amca.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun.
Yoğun geçiyor hayat.
Allah razı olsun kardeşim benim, öyle.
Ee, size de değer veriyoruz. Mümkün olduğunca iletişimi koparmamaya çalışıyoruz.
Muhakkak.
Beraberiz inşallah.
Aynen, aynen, aynen.
Dostlar bakın böyle Adem amcamızın burada bir kümesi var.
Önce bayrağımız, ondan sonra plakamız on sekiz, ondan sonra otuz dört T R.
Evet, çok güzel vallahi. Ee, Çankırı. <laughs> Süper vallahi, eline emeğine sağlık.
Buyur kardeşim. Şimdi bizim burada yeni yavrularımız var.
Şöyle. Evet, burası damızlık kümesi değil mi Adem amca?
Damızlık, damızlık. Yavruları aldığımız kümesler.
Ha, ışığımızı da yaktık, güzel oldu.
Ee, vallahi bize bir tanıdık bir arkadaşımızdan geldi bu. Ankara'dan geldi bunların çoğu.
Ankara kökenli kuşlar değil mi Adem amca?
Ankara kökenli, evet, hepsi.
Ama kuşlar bakın böyle vallahi fizikleri falan filan güzel duruyor ama daha böyle uçurup heh,
Yani tüydeler daha tam uçurduklarımız da öbür kümesimde.
uçurup söküp gördüğün oldu mu Adem amca?
İşte var burada, buranın yavru ilk ilk yavrularını aldığımız bu tarafta uçurduk uçurduk onları.
Yeni kuşlar sanırım. Hı hı.
Ee, fena değil işte, yeni yeni başladılar yani.
Söküp başlayan, he, anladım.
Yeni yeni başladılar.
Anladım. Yani yeni ilk yavrular, yeni denemeler diyorsun.
İleriye dönük. İlk yavru aldığımız yavrular burada. Şimdi ikincileri aldık.
Hı hı.
Bir dahakine dedik almayalım.
Hı hı.
Ee, hayvanlar biraz dinlensin, ayıralım dedik.
Tabii mevsim de sıkıntılı, sıcak.
Mevsim de sıkıntı, sıcak.
Bak hep tüydeler zaten, şöyle bak.
Evet, tüydeler. Fazla hani şey yapmak da yormak da istemiyoruz onları da, yazık.
Aynen öyle. Birer ağız aldıysan yeter Adem amca.
Ha, evet. Bu da bu da bu da mavimin Biliyorsun sen maviyi.
Onları uçurursun, görürsün. Ha evet evet.
Bu, ha, bu. Heh, onun yavrusu.
Onun yavrusu mu? Vay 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 vay.
Çok fena tüyde.
Bunun babası çok güzel oynadı dostlar. Hala da oynuyor. Hayvan üç yaşında.
Oynuyor halen, halen de oynuyor.
Hala vazifeyi bırak.
Senin verdiğin ya.
Biliyorum biliyorum.
Senin verdiğin.
Benim önceki kuşlarımdan, e, Adem amcaya getirdiğim kuşlarımdan dostlar.
Evet, hediye verdiğin o işte. Ben bir tane bir yavru onu aldım.
Aynen babası.
Aynı baba.
Evet evet.
Aynı.
Ama bu da güzel olacak ya Adem amca.
Fena diyorum ya işte.
Evet ama tüyü de tüyü de.
Tüye girdi. Tüyü de uçurmuyorum şimdi Allah'ım.
Yok yok.
Bıraktım biraz sakinlesin ha.
Bir ay bir ay Eylül'ün ortasına kadar sabredeceğiz.
Aynen öyle. Takviyeleriyle falan beraber takviye yapıyoruz.
Vallahi çok güzel. İnşallah emeğinin karşılığını alırsın Adem amcam.
İnşallah. Ya işte bir bizim biliyorsun zevkimizi alalım, oturalım.
Tabii tabii öyle çok profesyonel kimseye ispatlamaya çalıştığımız bir durum yok.
Çayımızı kahvemizi içelim. Aynen öyle. Ben şu köşeme oturduğum zaman buradan şu köşeme oturduğum zaman ben buradan bunu seyredeyim yeter bana evlat.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yerde süper vallahi Adem amca.
Evet.
Bakın böyle dostlar.
Manzaramız da güzel oluyor burada.
Harika harika.
Sağ ol. Ee, bana kuş getirmişsin.
Şimdi gelelim.
Söylediklerini
Evet gelelim yavrucuklara.
memnun oldum. Allah razı
Bu arada
Kardeşim hoş geldin.
olsun.
Osman abi hoş bulduk. Nasılsınız?
Eyvallah sağ ol. Seni sormalı.
Çok şükür abi. Ben deyim. Orhan da benim e, değerli dostum arkadaşlar.
Hoş geldin kardeşim benim.
Orhan eski arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar.
E, Adem amcanın oğlu oluyor. Osman abiyle Orhan arkadaşım kardeşler. Bakın böyle neler getirdik Adem amcaya. Güzel bir Arap takkalı, orijinal Araplarımızdan kırılmamış saf, saf meşhur Araplarımızdan Adem amca.
O meşhur Araplardan değil mi senin? Kardeşi de burada. Bu, bu kardeş miydi onun? O önceki.
Yok o o çalışma kuşuydu. O farklı, birazdan onu anlatacağım.
Ha çalış. Ha tamam.
Daha önceden de kuş getirdim dostlarım Adem amcaya.
Çok güzel.
Adem amca yalnız bunun tek ayağı hafif yamuk, yavruluktan öyle büyüdü.
Olsun, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ama sıkıntı teşkil edecek bir durum yok.
Olsun.
Tamamen bizim miskilerimizden dikkat et. Çok ürkek o.
Ha, o zaman bantlayayım biraz onu ben.
O çok ürkek, vallahi <laughs> kaçırırız. Ha, bantlayalım ya, var mı bant?
Var var.
Bant var var bantlarız.
Dur, durun çocuklar.
Bu da böyle. Nasıl Osman abi?
Çocuklar yavaş.
Maşallah.
Böyle çok tatlı güzel bir yavru.
Orhan.
Ufaklıklar. Böyle yeni kuşlar <laughs> yetişiyor dostlar bakın.
Bir takım baskın var.
<laughs> Ellerinde birer tane baska.
Onlar inip çıkma. Kendim büyüttüğüm yavrular onlar benim.
<laughs> A, e, onları kendin büyüttün değil mi Adem amca?
Elimde büyüttüklerim onlar. Evet, evet, evet. Anne baba bakmadı.
<laughs> Böyle aile boyu kuşçuyuz.
Birini atmaca aldı.
Çok sıkmayın tamam mı kuşları? Çok sıkmadan sevin.
Aldın mı oğlum? Hadi bantlayalım.
Aynen şuradan al kanka.
Hayırlı uğurlu gelsin işte. Yeter. Yok o kadar değil.
Çok sıkmadan.
Bu kadar yeter.
Atlamasın diye tamam.
Ya atlamaz.
Bu biraz ürkek çünkü buna dikkat et.
Bakarım.
Arap'tan korkma, o bir şey olmaz da.
Ya kessene.
Adem amca bu hiç, çocuklar az sessiz. Bu hiç uçmamış bir yavru.
Tamam.
Daha hiç kanatları zayıf bunun. Daha hiç uçmamış.
Tamam.
Böyle indir kaldır.
Ben burada onu, ben burada onu Allah'ın izniyle kendimize uydururuz.
Heh. İndir kaldır güçlenir.
Olsun oğlum bir kere sarıyor.
Arapsa, Arapsa uçtu Adem amca. Uçtu.
Senin orada uçtu mu?
Uçtu ama taklayı daha çevirmedi. Daha yeni on kere falan uçmuştur en fazla.
Ee, inşallah.
Daha yeni yeni uçurmaya başladığım yavru yani.
Sabah saat erken başlarız ona da inşallah.
Aynen sabah serinlikte bakın şurada da kuşlar uçuyor.
Ee, aynen öyle.
Onlar ne, Mardin mi? Oyunkuşu mu Adem amca? Şurada uçuran.
Evet, bizim Ser,
Kelebek onlar.
Kelebek mi?
Kelebek.
Serdal'ın kuşları.
İndiler gerçi. Ha, bayağı burada herkes kuşçu dostlar. Çok kuşçu var buralarda. Yani üç dört binadan biri kuşçudur.
Kiminle?
Öyle yoğun kuş besleniyor.
Bismillahirrahmanirrahim koyuyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah hayır getirir bize.
İnşallah güzel keyfini alırsın Adem amca.
Ha, uçururuz ya işte.
Vallahi güzel kuşlar.
Zevk yaparız.
Yani bu kanalı izleyen arkadaşlar da biliyor ki çok rağbet gören kuşlar bunlar.
Bak. O uçurduğumuz e, uçurduğumuz kuş neydi oradaki? Susami'nin yavruları.
Hangisi Adem amca? Sabuni mi?
Sabuni. İki, iki tane sabuni.
Hı hı.
Bu da alamız vardı yani alamız.
Hı hı. Evet evet.
Meşhur alamız hani.
Aynen.
Onun kardeşi ve onun yavruları.
Hı hı. Hı hı.
Ka- kardeşi teke düşürdüm.
Hı hı.
Kaldırdım, bir daha göremedim.
Tüh.
Nereye gitti belli değil.
Tam başlattın hayvanı, oyuna soktun.
Tam başladı. Oyuna soktum.
İşte o daha o daha sıkıntılı bir durum ya. O emek veriyorsun, belli bir aşamaya getiriyorsun.
Ee, bak vurma. Ay.
Kaldıralım istiyorsan.
Var mı uçan kuş?
Bunlar uçuyor.
Buyurun.
Arabada bırakıyorum kardeşim.
Tamam bırak. Hayırlı uğurlu olsun böyle Arap güzelliğimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yavrum. Hadi bakayım.
Orijinal Araplarımızdan Adem amca.
Tamam.
Safkan.
Tamam. Hadi yürü.
Vallahi süper bir kan.
İstiyorsan bunları çıkartayım, uçsunlar.
O buradan geçen gidenlerden mi bu?
Yok.
Gitti yani iki.
O baba tarafı aynı, anne tarafı farklıydı onun.
Aynen. Anne farkı. Tamam.
Bunlar bunlar sade Arapların.
Bu orijinal.
Ben uçanları çıkartayım mı kardeşim?
Aynen, direkt Araplar.
Dur, dur çık çık.
Vallahi varsa ufak
Dur dur.
Uçuyor bunlar, hepsi sökük kuşların.
tefek arkadaşlara gösterebileceğimiz.
Sökük sökük bunlar ya.
Tamam, kaldı.
Ama tam daha şey değil yani. Yani e, istediğimiz gibi değil yani.
Sana ne oğlum?
Dostlarım bir düz Arap'ımız vardı bakın. O da burada. Bizim Arap'ın yanında bakın. O da daha önceden Adem amcama getirdiğim bir yavru.
Şöyle kenara gel istiyorsan çıkartayım. Sen çıkanları çek direkt.
Tamam tamam. Aynen.
Bunu seyret biraz.
Dumanlı mı?
Evet evet. Biraz seyret onu.
Oo, sökükler var evet. Bu da düz Arap değil mi?
Sami'nin
He, o senin Arap işte. Düz Arap. O tepeliği kaçırdık ya.
Aynen. Onun kardeşiydi işte. Adem amca şimdi bir atmadan gösterelim. Yani bu kuşun durumu ne? Ne, ne durumda?
O Orhan.
dördüncü.
Kanka yavru aldık değil mi bundan? Yavru
Bunun yavruları
İki
alındı eke.
var. Evet.
tane iki tane aldık.
Eke
Sökük mü?
sökük. Uçuyor seferli şu an ama tüyü de.
Tüyü de evet, çok da şey yapmamak lazım ama bir görelim, ufak tefek birkaç hareketini görsek yeter bize. Düzenli idman alıyor mu şu an?
Ya şu an yavruları vardı işte, ondan fazla uçuramadık.
Aha.
Şimdi tek tek öyle arada bir uçuruyoruz ama.
Gel bakayım gel.
Evet, kuşun fiziği falan gayet güzel.
Gel bakayım. Hadi ye bakayım bir tane. Yemeyeceğim mi? Hadi yavrum.
Haydi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet oğlum. Evet oğlum.
Tamam, şimdi geldikçe inşallah havada kararmaz ama ha.
Gelir. Dün gece on birde geldi ya.
Dün gece şov yaptı ama. Gece geldi.
Dün gece on birde geldi Allah'ın izniyle. <laughs> Vallahi bak.
Vallahi. <laughs>
Yetmedi zaman. Bak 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 bak. Ulan bunu yap be Allah'ına kurban seni. Yap oğlum be. Evet. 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 Bir kere değil abi, bir kere değil abi. Ben bir kere mi istiyorum ya?
Ne var ne yok kaldırdık. Dostlarım bir tane kuş attık havaya. Ee, yere açtığımız kuşlar da kalktı. Bir şeyler oldu. Ee, hava da kararıyor. Ee, videoma ufak ufak kapanışı yapıyorum. Ee, daha güzel çekimlerimiz de olacak burada kuş oynattıkça Adem amcamız. Kendi yavrularımız da onun kuşlarından da e, gelip inşallah takip edip göreceğiz. Adem amca her şey için teşekkür ediyorum.
Herkese hayırlı akşamlar. Herkesin emeğe bin katlı versin Allah herkese.
İnşallah, inşallah gönlünce emek veren herkese Rabbim karşılığını versin.
Hiç kimsenin hiç kimsenin emeği boşa çıkmasın evlatlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum.
Allah razı olsun Adem amca, sağ olasın.
Akşamlar diliyorum. Boşa çıkmasın.
Orhancığım,
İyi akşamlar arkadaşlar. Allah emeğinizin karşılığını versin her zaman.
eyvallah,
Hayırlı akşamlar.
Daha iyilerini
eyvallah kanki.
Görüşmek üzere.
çıkartmak dileğiyle piyasaya.
İnşallah, inşallah hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.
İnşallah.
Şöyle İstanbul'un
İnşallah geliyor bak o tarafta. Ha bak he, manzaramızı da çek.
güzel manzarasını,
Bekleriz, kahve içmeye gelen varsa buyursun gelsin.
aynen öyle. Dostane gelen herkese kapımız açık dostlar.
Kapımız açık her zaman.
Böyle güzel manzaramızda kapanışımızı yapıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.
Karşıda da. Ömer sen elleme anne. Rüzgar kesilmiş böyle.
Rüzgar kesildi, o şimdi iner.
Arkada geliyor.
Geldi. Evet.
Geldi.
Göstersen onu bir. Bak sen kaçırdın, kurban olayım be. Aa, gördün mü nasıl kaçırdın?
Evet.
Mavi de yukarı kalktı bak.
Hangi mavi o?
Vallahi bilmiyorum hangi. Ya yavru.
Yarım kanatlı mı kalktı?
Vallahi bilmiyorum, farklı değil.
Bizim mavi mi?
Yok yok o ya.
Herhalde onu ters zamanda.
Hmm. Bir daha eline getirsene şu baskaları.
Gel.
Gel.
Gel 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 gel.
Heh.
Bari. İnecek ama.
Önder Önder iyi. Önder çek çek.
Oy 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 oy. Adem amca ne güzel eğitmiş bunları ha. <laughs> Ağzından yiyor.
Nerede? Pamuk. Gel.
Çok güzeller lan. Ay maşallah.
Gel. Al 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 al. Gel gel gel. Gel.
Hmm. <laughs> Süper Allah.
Camı kapattı. Siz
Hah, gösterdi kendini.
Hmm.
Hah. Ay ay ay.
Aman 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 aman.
Ulan yapma be oğlum, yapma.
Hadi oğlum in. İn vur takla in. Ah aferin sana.
Lan çok akıllısın be.
Aferin.
Koçum benim be. Gördün mü ne yaptı?
karanlığa alışkın ha.
<laughs> Oğlum ninjanın kuşu.
Gece kuşu ya.
<laughs> Ön, Önder.
Evet Adem amca.
Ninjanın kuşu ninja gibi olacak. Geceyi bir sabaha tanımaz onlar.
<laughs> Gece kuşu.
Evet.
<laughs> Ninja Adem'in ninja kuşları.
Aynen öyle. O profilimi de değiştireyim mi? Ne yapayım?